Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu sabahına başladık. Oğlumuz acıkmış. Aslında kahvaltı hazırlarken önüne bir tane poğaça vermiştim ama mıncıklamış durmuş. Tabi birazını da yemiş, ara ara da ağzına atıyor zaten. Ona da böyle bir kahvaltı hazırladım. İçerisinde kırmızı erik var ama ben onu bayağı böyle süt, bisküvi falan karıştırınca rengi biraz beyaz oldu. Şimdi oğluşuma da onu yediriyorum. Biraz sıvı yapmışım hatta. Bir iki tane daha bisküvi koysam daha güzel olabilirmiş.
Sarıbaş. Beğendi mi oğlum?
<laughs> Babasıyla bir kapıştılar sabah. Bir sinirli bizim oğlan, bir sinirli. <laughs> İnatla oturmuyor sandalyeye. Babası diyor oturacaksın, o diyor oturmayacağım.
Arkadaşlar şuraya oturtmak için 84 dakika uğraştım. Gerçekten çok zor. Bazen çocuklar istemedi mi bir şey istemedi mi istemiyor.
Evet. <laughs> Babası inat, o inat. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum. El salla annem teyze hoşlara.
Bak.
Gelin gelin de kahvaltı yapalım de. Gel gel yap.
Hiç diyor beni ısırmaya diyor, öpmeye gelen yok diyor. Bu nasıl bir hayat böyle diyor ya. Ben boşuna bu kadar tatlı oldum diyor yani.
Bugün de hava çok güzel oluşu parka mı götürsek aşkım açık havada?
Bugün her yere gidebiliriz ya. Bugün hava İzmir'de şu anda bu mevsimde 22 derece, 22 dereceymiş.
Evet.
Ben dün
Bir de hiç rüzgar yok.
bak sana diyorum derecesi bugün 22 olacakmış yani.
Yazın bile o derecelerde olmuyor. <laughs> Oh.
Dün duydum şeyde, haberlerde duydum. Bugün bayağı sıcak olacak. Bir gezmeye gideriz yani. Bir şeyler yaparız bugün.
Evet. Bu arada aşkım da haftaya izne ayrılıyor. Yani nasıl desem bir hafta 10 gün kadar bir izni var. Deponun kendi böyle izniymiş. Senelik izin değil yani. Kendi böyle izni ayrılmış. Biz de bu izin esnasında İstanbul'a gideceğiz.
Aynen öyle.
<laughs> Bunu da şimdiden söylemek istedim ya.
23'ünde gideceğiz. İşte 26'sı akşam döneceğiz Allah izin verirse.
26'sında döneceğiz. Uçakla gidip uçakla döneceğiz. Bakalım bu kez Ateş Demir'le uçak maceramız nasıl olacak çok merak ediyorum.
Vallahi
Biraz heyecanlıyım dedim, söyleyivereyim aşkım.
iyi yaptın ya. Vallahi ben de merak ediyorum. En son gittiğimizde uçakla öndeki işte abiyi uyandırmıştı. Arkadaki amcayı uyandırmıştı.
Evet.
Yandaki adama tut işte böyle vurmuştu falan filan.
Arabayla gittiğimizde de çok şeydi. Hiç susmamıştı. Ama bu kez iyi olur diye düşünüyorum aşkım ya. Merak edecek falan ya. Oyalarız belki. İnşallah. He.
<laughs>
<laughs>
Ne güzel şeyler yaptın babam sen kameraya böyle.
Al anneciğim.
Fotojenik. Vallahi ben de daha uslu olacağını düşünüyorum bu sefer yolda. En azından.
Çünkü bir tık daha büyüdü ya, o zaman çok küçüktü. Umarım iyi olur.
Her şeye şaşırıyordu. Şimdi ilk defa gördüğü bir şeydi.
Evet.
Şimdi ikinci defa görecek. Belki biraz daha uslu durur mu acaba diye düşünüyorum. Durur musun babacığım?
İnşallah durur diye ümit etmek istiyorum ya.
Durur musun babacığım uslu uçakta? Arkadakini dövmez misin? Öndeki adamı bu sefer hani uyandırmazsan çok sevinirim babacığım. Adamcağız da dönüyor yazık, gülüyor. Tam böyle kızacak başkası sanıyor.
Evet.
Bir bakıyor bizim oğlan yaş bir. Buna şimdi diyor kızsan ne yapacak, bağırsan ne yapacak.
Ver.
Aşkım kahvaltı soframızı da göster ya.
Ha, şimdi bunları tek tek yerine yerleştireceğim.
Ben her şeyi hazırladım. Aç annem ağzını.
Kahvaltıda bir cumartesi kahvaltısı yapalım beraber.
Al bunu.
Bu da oğlumun kahvaltısı. <laughs> Plastikten oluşan bir emzik.
Kendin ye hadi tut. Tut kaşığı.
Şurada bir bastırma bekliyor beni şimdi. Birazdan bunu ben yapacağım, modifiye böyle bir şey.
Bu arada ben onu buzluğa koymuştum. O yüzden öyle görünmüş.
Bir pastırmalı sucuklu böyle bir yumurta bir şeyli böyle değişik bir şey yapmayı planlıyorum. Öyle. O zaman ben kahvaltımı hazırlayayım aşkım. Sen de çocuğu yedir.
Ben çocuğu yedireyim aşkım. Böyle iş bölümü yaptık mecbur.
Yapacak bir şey yok. Evet. Böyle çok çılgın bir şey denedim şu anda arkadaşlar. Soğanlarla pastırmaları böyle tiftim güzelce. Şimdi onu böyle hafif böyle ısıttım böyle kendi yağında böyle bir şey olsun. Üstüne yumurta kırı ekleyeceğim. Sonra en sonunda da peynir ekleyeceğim. Kaşar peyniri. Böyle değişik bir lezzet denemesi yapacağım bakalım.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your a superhero in your.
Evet, daha sonra çırpmış olduğum yumurtaya göz kararı birazcık karabiber, birazcık tuz. Arkadaşlar bunu evde denemeyin. Birazcık böyle diğer baharatlardan. Tamamen benim kendi göz kararımdan. Biraz kekik. Tamam, şimdi bunu tekrar çırpacağım. Ondan sonra da mükemmel soğan pastırma karışımının üstüne dökeceğim. Finalde de kaşar peynirle süsleyip sonlandıracağım. Evet. Mükemmel yumurta karışımımızı şöyle. İyice böyle kulak memesi kıvamına gelene kadar pişireceğim şimdi.
Evet. Evet, şimdi de final dokunuşumuz. Kaşarento peynirezzo. Bunu da yaptığımız zaman şöyle gösterelim. Evet. Pastırmalante yumurtante. Şimdi bunun üstünü kapatıp hazır olmasını bekleyeceğiz. Hazır olduğunda da kahvaltımıza başlayacağız.
Kahvaltıdan sonra dedik ki dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım ama nereye gideceğimiz hiç belli değildi. İlk gelen otobüse bindik. Biz de Kemeraltı'na geldik. Yani Halkapınar'a gidiyordu. Halkapınar'dan da Kemeraltı'na geçtik. Oğluşun da bir tane ayakkabı ihtiyacı var. Şöyle bir ayakkabı denedik ama ikincisini deneyemiyoruz.
Benim çok hoşuma gitti bu görüntüsü ya.
O da bunları çıkarmış. Bunları deneyecekmişiz.
Ya bizim oğlan gitti bunları biraz zorla aldı bunları böyle hani oradan kendisi böyle çekti kopardı aldı. Polaris marka.
Nasıl, güzel mi annem?
Fiyatını bilmiyorum ama 250 civarı falan Polaris'ler demin görmüştüm.
Şu mesela şu ayağındaki çok güzeldi.
Bu çok aşırı, ben
Hatta ben kapıdan girerken gördüm. Dedim aşkım bu çok pahalıdır. Bunu almayalım. Hani o kadar aşırı kaliteli bir şeye gerek yok dedim. Ama ve lakin 119 liraymış.
aşkım ben buna bayıldım. Bunu alalım. Ben sana söyleyeyim.
Tamam aşkım.
Çok güzel yani. Hem de indirimde arkadaşlar, kampanyada.
Yani şu Nike'larımız çok güzel. 21 numara.
Flo da bu arada.
Ama biraz sıkıyor artık ayaklarını.
Tamam, o bitti artık.
Bir de şunu beğenmişti Ateş Demir.
Evet, bir de bunu zaten kendi beğenmişti aşkım.
Giyelim mi ayağına? Evet. Ne şimdi beğenmedin mi?
Hayır hayır, sıkıldı sıkıldı.
Bunu giy.
Ha şimdi alalım çıkalım, lan çocuk burada çok sıkıldı çünkü.
Tamam, hemen çıkalım.
Baksana ne diyor. Sal bakayım ne yapacak. Sal bakayım.
Tek ayağı ayakkabısı.
Sal bakayım ne yapacak. Sal bakayım. Sal bırak hadi. Hadi görüşürüz.
Ödeme noktası üst kattaymış. Oğluşumla babası aşağıda. Ben de ödedim ve geldim. Oğluşumun da iki çift ayakkabısı olmuş oldu. İndirim olduğu için uygun fiyata bulduk. İyi günlerde kullansın inşallah. Hatta şimdi belki bir tanesini hemen giydiririz bile. Şimdi onları bulmaya yanlarına gidiyorum ben de. Bu arada burası da Kemeraltı'nda yeni açılmış ama iki katlı, çok da güzel. Birçok şey var burada. Fiyatlar da gayet uygun bu devirde.
Evet arkadaşlar, oğlumuzun limona tepkisi.
Limon keyfi. <laughs> Yemez ki, ekşi olduğunu biliyor onun. Oynamak için istiyor.
Ha, biliyor mu limonu?
Evet.
Vay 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 vay, sen nereden biliyorsun limonu?
Bu arada birazcık gezdik.
Bunları istiyor da öbürünü de mi istiyor? Zeytin.
Buna bakmak istiyor.
Birazcık gezdik derken aşkım.
Surata bak. Bunu mu istiyorsun anneciğim?
Birazcık gezdik dedin kaldın sonra.
Ha ya karnı acıktı.
Cümlen yarım kaldı.
Bir de öğle uykusu saati geldi. Dedik ki biz bir şeyler yiyelim. Ondan sonra dedik uyur arabada diye düşündük. Buraya kadar gelmişken bir de dedik kahve içelim mutlaka. Ama yemekten sonra içeriz dedik. Alacaklarımızı da aldık zaten. Hava da güzeldi. Biraz değerlendirmiş olduk fırsatı. Buradan da eve gideriz artık.
Tabii.
Yani evde biraz vakit geçiririz. Hem sen de dinlenirsin aşkım hafta sonu. Adam hiçbir hafta sonu dinlenmiyor ya.
Ya ben dinlenme, ben artık benden evlenerek zaten bir daha hiçbir zaman dinlenemeyeceğimi zaten biliyordum.
Al tabağı istiyor.
Öyle imza attık. Ne yapalım?
Olsun aşkım ya. Çocuk için.
İşte bu güzel, bu güzellik var.
<laughs> Geçen hafta da hep eve tıkılı kalmıştık.
Katlanıyoruz.
Yağmurdu falandı. Ama gene de gezmiştik ona rağmen.
Eksik.
<laughs> Vallahi geziyoruz.
Her yere geziyoruz aşkım biz. Şey yok. Bizde durdurak yok. Her zaman geziyoruz yani.
Her zaman geziyoruz.
Şimdi burada da bir İnegöl köfteyle kaşarlı katı falan söylüyorlar arkadaşlar. Geldi mi onunla gösteririz ne yediğimizi. Ondan sonra kahve içmeye gideriz. Evet, şu anda yemeğimiz geldi arkadaşlar. İnegöl köfte ve kaşarlı köfte söyledik.
Ateş Demir de çok acıkmış. Hemen yemeğe koyuldu. Ayran hastası bizim oğlumuz. Bu aralar ayran çok seviyor. Her gittiğimiz yerde mutlaka bir ayran içiyor.
Babacığım.
<laughs> Sütaş ayran seviyor babası.
Sütaş ayran mı seviyorsun sen? He, sen sütaş mı seviyorsun babacığım? Aferin babacığım. Ağzın tadını biliyorsun. Aferin.
Al bakalım bundan da ye. Aç anneciğim.
Köfte de geldi. Kuru kuru yemez. Kuru kuru yeme. Heh. Aferin oğlum. He, şöyle bol köfte. Ben de kendime soğan söyledim arkadaşlar.
O zaman bize...
Sumaklı. En sevdiğim şey. O zaman aşkım.
Afiyet olsun aşkım. Yemeğimizi yedik. Şimdi dedik ki bir kızlar ağasına gelelim. Burada geldik. Çok güzel bir mekan bulduk. Böyle dedim ailecek bir kare yapalım ama Ateş Demir sağ olsun. <laughs> Tepemize çıktı.
Hiç durmuyor. Hiç durmuyor arkadaşlar.
<laughs> Mahvetti bizi, babası isyanda.
Yani
Aşkım seni alayım yani.
vallahi zor yani hayat arkadaşlar. Yani
Şu an benim tepemde. <laughs> Nazar boncuğu tutuyor.
böyle durmayan bir çocuğumuz var. Enerjisi maksimum. Yani bütün gün her gördüğü şeye dokunmak istiyor.
Evet, uykusu vardı ama uyumadı.
Her gördüğü şeyi ellemek istiyor. Onu da anlıyorum. Hani şimdi çocuğa şimdi sormadık buraya getirirken dünyaya.
Merak ediyor.
O da hani bir anda kendini Türkiye'de, İzmir'de buldu kendini.
Bak Ateş Demir bak. Kalk de söyle.
Şimdi ne yapsa haklı yani çocuk.
Evet ben...
Çünkü sormadık. Hani gelmek istiyor mu diye sormadık.
Allah.
O yüzden yapacak bir şey yok. Oh. Şöyle bir tane karadut suyu söyledim arkadaşlar ben. Çok severim karadut suyunu. Ama bunun böyle tabii şey daha güzel oluyor. Yazın böyle, şimdi mevsimi çok şey değil ama Aşkım.
Kendine yer buldu, buraya oturmak istedi küçük tabureye.
Aha.
Hadi git babaya git, koş babaya git.
Aha. Aha. Dada.
Kimse de olmadığı için böyle rahat hareket ediyoruz. Genelde herkes dışarıda oturmuş. Biz çocuklu olduğumuz için dedik içeride oturalım.
Evet ya, ama çok güzel değil mi arkadaşlar mekan? İlk defa böyle bir anda çat diye girdim böyle hani işte yerimiz var dediler. İyi dedim, oturalım içeriye. İçeri bir girdim, içerisi çok daha güzelmiş dışarısından ya.
Ateşlerim de merakla gözlerle her yeri inceliyor.
Baksanıza şöyle. Ne güzel şeyler var ya. Osmanlı motifleri şeyler. Vallahi aşkım ben çok sevdim burayı. Ben sana söyleyeyim. Burada da böyle bir şey var. Gemi var arkadaşlar, bir tane maket. Bir tane ev alacağım ama şimdi oğlan var diye alamıyorum. Hiçbir şey alamıyoruz ev artık. Her şeyi kırıp döküyor çünkü. Böyle bir ortam.
İkinci günden herkese merhaba. Biliyorsunuz dün en son dışarı çıkmıştık. Eve geldikten sonra da bayağı bir yorulmuşuz. Dinlendik ettik derken sabah oldu, uyandık. Arkadaşlarımızla da sözleştik. Dedik ki hep beraber güzel bir pazar kahvaltısı yapalım. Her zaman geldiğimiz mekana geldik. Yani birçok kez geldik zaten. Şimdi oğluşumu onlar parka götürdüler. Ablasıyla abisi. Beraber orada oyun oynayacaklar. Biz de böyle aşkımla dedik ki videomuza devam edelim. Daha kahvaltımız gelmedi. Kahvaltımız da birazdan gelecek. Ama bugün hava çok güzel. Böyle sıcak, yazdan kalma bir gün yine. Biz de güzel, keyifli bir hafta sonu geçireceğiz haliyle. Aşkım bir manzarayı da göster ya.
Aynen öyle.
Bugün daha bir güzel görünüyordu valla. Biraz sis var ama olsun.
Sis var ya. Sis olmasa buranın manzarası çok iyiydi arkadaşlar. İşte sis bozuyor.
Ay, hava ısındıkça açılır herhalde.
Normalde şu ileride denizi de görebiliyoruz buradan yani biraz. Aslında ama kısmet değilmiş. Bu mekan da şansımıza bugün sakin.
Evet, çok güzel.
Kalabalık yok, koşturan çocuklar yok, ses yok, gürültü yok.
Evet.
Bu arada şimdi o Özlem teyzesiyle oynuyor orada. <laughs>
Bir oğluşuma bakmaya gidiyorum, merak ettim. Bakalım Ferit amcasıyla neler yapıyorlar. Oo, Ateş Demir ne yapıyorsun? <laughs> Kaydırağa mı çıktın annem? Çok sever kaydırağa çıksın.
Bak direkt var ya, hemen buradan yukarıya doğru çıktı böyle.
<laughs>
Dedim Ateş sen
Onu böyle yukarıdan buradan koyarsan kayıyor o.
bak kaydırağa çıkacak. Bak hemen oraya gidiyor.
Kahvaltımız bitti. Şimdi dedik ki bahçeye çıkalım. Ateş Demir parktan kendini alamıyor. Bir koşturuyor, bir koşturuyor. Babasıyla Ferit amcası bayağı bir oynattı onu. Aşkım yorulmuş. Ferit'in yanına bu sefer de Özlem teyzesini yolladık. Biz de kahvelerimizi içtik aşkımla birlikte. Şimdi de birazdan kalkarız herhalde, değil mi aşkım? Bugün Oluş'u araba sürmeye götüreceğiz. <laughs>
Tabii canım, şimdi artık arabasını sürsün. Hava çok güzel bugün.
Evet.
Bugün İzmir'de şu an sıcaklık 22 derece.
Evet. Yazlar gitsek denize girerdin ha.
Zaten bakın kısa kollarla falan duruyorum yani. Yazlığa gitsek ben şu an yüzüyordum yani.
Evet, yüzüyordu. Kesin yüzerdin.
Ama üşendim gitmeye de ya.
Evet, günü birlik değmezdi.
Sabahtan oraya gidecek şimdi bir sürü şey.
Akşama döneceğiz falan. Değmezdi.
Yorgunluk oluyor ya.
Birkaç gün kalacak olsak iyi olurdu da.
Aşkım sen kalabilirsin gide şeyse.
Aa yok, bu hafta gezmeye gideceğiz ya. Şimdi değil. Havalar biraz düzelsin, öyle giderim ben. Daha çok yaz.
Bu hafta çok güzel.
Zaten annem gelecek Allah kısmet ederse.
Şimdi bu hafta Cuma günü İstanbul'a gideceğiz ya.
Evet.
Şey olacak böyle şimdi. Geçmeyecek şimdi o günler şimdi.
Aynen ya, sayılı gün böyle geçmez ya, sabırsızlıkla.
<laughs> Zor, zor geçecek yani aynen.
Evet. Bu arada annem de gelecek. O da yarın ya da yarından sonra gelir diye tahmin ediyorum. Birkaç gün bizde kalacak. Oğluşla ilgilenir. Bana yardım eder. Hem de özledim onu, bayağıdır görmedik. En son geçen hafta mı gördük? Ondan önceki hafta. Ondan önceki hafta gördük.
Tabii tabii.
İşte 15 gün falan olacak. İyi olur. Ben babamlar da gelsin istiyordum ama babam çalışıyormuş. İşler yoğunmuş biraz. O yüzden o gelemeyecek.
İş güç daha önemli şimdi.
Bu şekilde. Ferit de geldi. Ben de gideyim oğluşuma bakayım bari.
Hadi koş bak sana çocuğuna hadi.
Şu anda bir sürü çocuk var. Buranın da en güzel yanı bu kadar güzel bir parkının olması. Özlem teyzesi Ateş Demir'i döndürüyor şu an. Ay!
Hadi bir de böyle çevireyim size. Hadi bir de böyle.
Ateş Demir.
El salla bakalım.
Bak bak bak, bana bak.
Ateş Demir anneye bak.
<laughs> Sıkıldık. <laughs> Özlem de bu arada çok ilgili. Çok sağ olsun valla. Ateş Demir de çok sevdi. Hiç yabancılık çekmedi ona. Geçen akşam da oturmaya gelmişlerdi bize. Ay dur ben sizi kaldırayım. Hoppa. Hoppa.
Allah.
Hadi kay annem. Ay hemen oturuyor, hemen oturuyor benim oğlum. Tutacağım. Hoppa. <laughs> Bu nasıl güzel bir kayış. Artık kendi kayıyor ya, oturuyor kendi. Özlem teyzesi de kaydı. <laughs> Hadi bir daha. Ay ablalar da var annem, görüyor musun? Yavaş yavaş dikkat et.
Özlem ve Ferit'ten ayrıldık. Onlar birlikte vakit geçirmeye gittiler. Sonra Özlem'in dersi falan varmış. İşleri varmış. Biz de dedik ki bu güzel havayı değerlendirelim ama Ateş Demir'in öğle uykusu saati gelmişti. Önce eve uğradık, onu uyuttuk. Sonra hemen hazırlandık ve tekrar dışarı çıktık. Hava hala o kadar güzel ki sizlere anlatamam. Aşık Veysel'e geldik şu anda. Ateş Demir arabasında. Geçen geldiğimizde yağmurlu falandı. Şimdi gündüz vakti gayet mutlu. Babası onu sürüyor. <laughs> Göstereyim. Ay, arabasının lambaları da yanıyor. Kapatalım bari. Boş boşuna şarjı gitmesin. Ona müzik açtık. Kırmızı Balık şarkısı yazıyor. Çalıyor. O yüzden hiç yabancılık çekmedi. Annem. Aşkım da orada. Bir tane de kardeş buldular kendilerine. Onlar da geliyor yanımıza. Ateş Demir bir tur versin de o da binsin bari. Annem. Bayağı bir yürüdük. Hemen hemen neredeyse bir koca tam tur yaptık. Şimdi Ateş Demir bayağı bir keyifte. Ben koşa koşa öne gidiyorum. Onu önden çekmeye çalışıyorum. Böyle ağlar gibi oluyor. Ben gidiyorum sanıyor. Ama tek başına kendi gidince hiçbir şey yok. Parkı gördü aşkım.
Gidelim parka.
<laughs> Olur gidelim. <laughs> Hadi Ateş Demir parka.
Buradan gider bizim arabamız aşkım.
Gider gider.
Hadi parka parka.
Bak bak kullanışa bak. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Vallahi her yerde gidiyor bu ha.
Evet, her yerde gidiyor. Boşuna mı jip aldık? <laughs> Biraz da parkta vakit geçirelim. Bugün parka doydu vallahi. Evimize geldik. Bugün çok keyifli, çok verimli vakit geçirdik. Havada şansımız o kadar güzeldi ki daha önce hiç böyle bir havaya denk gelmedik. Yani Ateş Demir arabasını aldık. Geçen hafta falan hep böyle hava şartları kötüydü, yağmurdu, rüzgardı. Ama bugün doya doya tadını çıkardı. Bir sürü parklara gitti, yeni arkadaşlar edindi. Çok keyifli vakit geçirdik gerçekten. Arkadaşlarımız da bize eşlik etti biliyorsunuz. Bu keyifli anlardan da mümkün olduğunca size yansıtmaya çalıştım. Biliyorsunuz Cuma günü video atamamıştım. Bir açıklama yazısı yayınlamıştım sizler için. Ateş Demir birkaç gündür huysuzlandı. Hasta vesaire değil. Sadece sanırım dişleri çıktığı için birazcık huysuzlandı. Birkaç gün düzen bozuldu. Yani düzen oturtamadık. O yüzden ben dinlenemediğim için kamera karşısında böyle yorgun, uykusuz bir şekilde karşınıza çıkmak istemedim açıkçası. O yüzden dedim hafta sonu keyifli bir vakit geçirelim ki onları size yansıtalım. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel, keyifli bir hafta geçirin.
You used to stop this world from spinning like Superman.